Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tatlı tarifimle geldim. Bugün incir tatlısı yapacağım. Hemen burada üç su bardağı şekerim var. üç buçuk su bardağı da suyum var. Hemen onları birbirine karıştırıp ocağa koyacağım. Çünkü şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Hamurumuzun sıcak olması gerekiyor. Şerbetimi ocağın üzerine alayım. Diğer malzemelerimi karıştırırken sizlere göstereyim. Şerbetim kaynamaya başladı. Ben de hemen malzemelerimi hazırladım. Burada yüz elli gram margarinim var. Hemen burada bir tane yumurta, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı galeta unumu, pardon irmiğimi koydum. Hemen onları kenara alıyorum malzemelerimi. Burada benim birazcık incirim vardı buzlukta. Onu değerlendireyim istedim ve fıstığımı, bunları güzelce karıştıracağım. İçerisine koymak için de bunu hemen hazırladım. Şimdi bütün malzemelerimi karıştırayım. Ne kadar un kullanacağım, yoğurduktan sonra göstereyim. Evet, hamurumu da güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi ben dört su bardağı un kullandım. Böyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olacak. Hemen şimdi hamurumu kenara alıyorum. Burada üç yemek kaşığı pekmezim var. Hemen kaynayan şerbetimin içerisine bunu ilave edeceğim. Pekmezimizi ilave ettikten sonra bir taşım kaynatacağız. Tamam. Hamurumun malzemelerini güzelce hazırlayayım. Yapım aşamasında göstereyim. Şimdi içerisine koyacağım incir ve aklıma gelmedi, fıstık, kıyılmış fıstığı. İçerisine de dört yemek kaşığı pekmez koydum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Şöyle alttan üste birazcık incir posası katı olduğu için karıştırması birazcık zor oluyor ama sonunda hallettim. Hemen buraya buzdolabı poşetimi serdim. Şöyle hemen çok büyük olmayacak şekilde bir tane beze alıyorum. Şöyle hemen iki elimle birden. Çok kalın olmayacak. Kalın olduğu zaman dışı tatlımız güzel olmaz. Hemen böyle açtım. Şöyle birazcık fıstık bir türlü aklıma gelmedi söylemesi. <laughs> Hemen şöyle iki taraftan birden kapatacağım. Gördüğünüz gibi o kadar basit ki hemen buradan da kapatacağım. Evet. Şöyle bükeceğim. Evet, incir tatlımın bir tanesini yaptım. Hemen bir tane daha göstereyim. Tezgahım temiz. Bir tane daha göstereyim. Sanki birazcık büyük oldu gibi geldi. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel olur. Hemen gene elimle açıyorum. Hazırlamış olduğum iç malzemeden yine birazcık daha koyacağım. Biraz öbürüne az koydum. Buna birazcık bol koyacağım. Kıvıracağım böyle, kıvırdığımız zaman zaten yuvarlak oluyor hemen. Şöyle hafif de elimde düzelteceğim. Evet, incir tatlım hazır. Gördüğünüz gibi hepsi, bütün hamuruma aynı işlemi uygulayacağım. Hepsini yapayım. Fırına verirken tekrardan göstereyim. İncir tatlılarım oldu. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hemen şimdi bu güzellikleri fırına pişmeye gönderiyorum. Tatlılarım fırından çıktı. Hemen soğutmuş olduğum şerbetimi şöyle dökeceğim üzerlerinden. Pekmezli şerbet. Şerbet soğuk. Tatlımız sıcak olacak. Evet. Şimdi tatlımı şerbetini çekmesi için birazcık bekleteceğim. Tatlım güzelce şerbetini çekti. Bu güzel tarifimi, bu güzel tatlımı yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.